Evet, yine biz geldik. Türk soylu yabancılar çalışma izni alacaklar. Herkes çalışma izni alacak. Türkmenistan, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan gibi ülkelerin ismi geçiyor. Herkesin duygularıyla oynuyorlar. Ama çalışma izni almadan çalışamazsınız. Bakın, yayınlanan yazı yanlış anlaşıldı ve herkes yanlış yorumluyor. Evet, bakıyoruz televizyonlarda bile, ana haber kanallarında bile yanlış söyleniyor. Herkes birbirinden kopya çekmiş, yanlış haber. Bütün yabancılar çalışma izni alacaklar. Almayacak olanlar var ama onlar sizi ilgilendirmiyor. Montaj için gelenler diyor. Mesela Çin'den malzeme aldınız, geldi fabrikaya montaj etmek için üç aylığına altı aylığına çalışma izni almadan alabilirler. Eğitim için gelenler çalışma izni almayabilir. Yani eğitim dedim, böyle programlar var, değişim programları. Onlar için söylüyorum stajlarla ilgili. Ama çocuk bakacağım, hasta bakacağım, kaynakçıyım, yok şirkette çalışıyorum. Herkes çalışma izni alacak. Bakın, Türk soylu olsanız da alacaksınız, olmasanız da alacaksınız. Türk vatandaşıyla evliyseniz de alacaksınız. Türk vatandaşı çocuğunuz olsa da alacaksınız. Bunu bir kere söyleyeyim ben size. Bu yazıyı herkes yanlış anlıyor. Bakın, on Ekim iki bin yirmi beşte, yani geçen hafta resmi gazetede bir yazı yayınlandı. Bakın, yazıda diyor ki Türk soylu yabancıların meslek ve sanatlarını serbestçe icra edebilmeleri için bir kanun var zaten. bin dokuz yüz seksen iki tarihinde yayınlanmış. Sonra kanunlar geniş olduğu için nasıl işletilecekleriyle ilgili bir yönetmelik çıkartıldı. İşte o yönetmeliğin içerisine üç dört tane daha madde eklemişler. Diyorlar ki e, aslında bu çıkan yazıda o ek maddeler için yönetmeliği yeniden düzenlemişler. Şimdi bakın burada diyor ki bir kere elinize alın şu yazıyı okuyun. Şu işi yapanlar mesela, bir de e, yayın kanalları için de söylüyorum. Bir de yabancılara danışmanlık yaptığını iddia edenler var ya, onlar bir kere alsınlar şunu okusunlar. Bu başlıkta bu var diye herkes başlığı okuyor, başka bir tarafı okumuyor. Yani nerede yazıyor Kırgızistan, Kazakistan, Azerbaycan, hiçbir yerde yazmıyor. Şimdi üçüncü maddeyi okuyoruz bakın. Üçüncü madde bakın, bu genelgede, yönetmelikte çıkan on Ekim geçen hafta çıkan üçüncü madde. Bu yönetmelik uyarınca kanunda Türk vatandaşlarının yapılacağı belirtilen veya Türk vatandaşı olma şartı aranan meslek, sanat ve işleri Türk soylu yabancıların çalışma veya çalıştırabilmelerine izin verilebilmesi için aşağıdaki belirtilen hususların birlikte gerçekleştirmesi lazım.
Madde üçte on tane madde var. Diyor ki bunların hepsi birlikte gerçekleşirse yabancılara yasaklı olan meslekleri yapabilirsiniz diyor. Bak geneli yine kapsamıyor. Yabancılara yasaklı meslekler nelerdi? Avukatlık yabancılar yapamazlar. Yabancılar diş hekimliği yapamaz. Yabancılar özel güvenlik olamaz. Noterlik yapamaz. Hakimlik, savcılık yapamaz gibi maddelerimiz vardı. Yabancılara yasaklı meslekler için çıkartılmış bu. Bu yazı sizi ilgilendirmiyor yani. Sizi ilgilendiren bir konu yok burada. Yani burada o kadar az ki yani ilgilendiren kişi sayısı. Onun için siz kafanızı bunlarla yormayın. Her taraf curcuna, herkes eline almış videoyu çekiyor. Diyor ki işte artık şey almaya gerek yok. İkamet izni, çalışma izni almaya gerek yok diyor. Öyle bir şey yok. Sakın ha. Sakın öyle bir şey yapmaya kalkmayın. Bakın şimdi bu maddelerde ne diyor? İçişleri Bakanlığı'nca kendilerine izin verilmiş olması. on maddeyi söylüyorum. Yani ikametiniz olacak diyor. Belirtilen meslek ve sanat için özel kanunlarda aranan nitelikleri taşımaya yetkili Türk makamlarca almış belge. Mesela örnek veriyorum. Diş hekimisiniz. Diş hekimliğine sertifikanız ya da diplomanız neyiniz varsa. Eğitim durumunu gösteren yabancı okul veya fakültelerden verilmiş diploma. Mutlaka üniversite mezunu olmanız lazım. Bakın yani mutlaka diş hekimliği yapabilmeniz için, özel güvenlik yapabilmeniz için, avukatlık yapabilmeniz için o mesleği kapsamında güvenlik açısından herhangi bir sakıncası olmamak, yabancılar için açılan özel kütüklere nüfus müdürlüğüne kaydolmanız lazım. Yani Türk soylu belgenizi konsolosluktan alacaksınız. E, nüfus müdürlüğüne gideceksiniz. Yabancılar kütüğü var orada. E, Türk soylular kütüğü, oraya kayıt olmanız lazım. Mesleki kuruluşlara kayıt olmanız lazım. Mesela mimarlık ya da mühendislik bölümlerinde de yasaklılar var. Mesela örnek veriyorum. Gideceksiniz mimarlar odasına kayıt olacaksınız gibi. Yabancı ülkelerden alınmış kalfalık, ustalık belgelerinin Türkiye'de denkliğini alacaksınız. Cumhurbaşkanlığı kararıyla belirtilen Türk soylu topluluklarından olmak. Bakın şimdi burada Cumhurbaşkanlığı kararıyla belirlenen Türk soyluluklarından olmuş olmak demek Kazakistan, Türkmenistan, Azerbaycan değil. Bak o topluluklar zaten belirlenecek. O topluluklarda kimler çıkacak biliyor musunuz mu? Ahıska Türkleri, Uygur Türkleri, Batı Trakya Türkleri çıkacak. Buna emin olun. Ondan sonra zaten ilerleyen günlerde görüşeceğiz bu konuyu. Sonra diyor ki dokuz. Vatandaşı olduğu ülkede elinde olmayan sebeplerle mesleğini icra edememek diyor. Mesela siz avukatsınız, Türk soylusunuz. Ne yaptınız? Örnek veriyorum, Suriye'de Türk soylusun diye sana avukatlık yaptırmıyorlar.
Irak'ta Türk soylusunda sana avukatlık yaptırmıyorlar. İran'da Türk soylusunda avukatlık yaptırmıyorlar. Bunu ne yapman lazım? Belgelemen lazım. Belgelemen lazım. Daha bitmedi. Ondan sonra diyor ki vatandaşı olduğu ülkenin kahir ekseriyetinde farklı etnik ve kültürel kimliğe sahip olmak. Şimdi kim var böyle? Türkmenlerin zaten kendi ülkesi, pasaporta Türkmen, kendisi de Türkmen. Nerede hani orada azınlık grubunda mı? Değil. Kırgızlar azınlık grubunda mı? Kazaklar azınlık grubunda mı? Azeriler azınlık grubunda mı? Ne oldu? Yine uymadı. Yani İran'daki bir Türkmeni evet diyebilirsin ki biz azınlık grubundayız. Evet dediğini varsayalım ama mesleğini diyor ki orada şey yapabiliyor mu? Nedir onun adı? Engel var mı? İşte o yoksa o zaman yine bitti. Şartlardan bir tanesi bittiği zaman bu olmuyor. Zaten bakın buradaki mesaj şu. Diyor ki ülkesi olmayan, ülkesinde azınlık durumda olan, ülkesinde ayrımcılık gören kişilere, Türk gruplarına bu meslekleri yaptıracağım diyor. Yabancılara yasaklı olan meslekler. Bu yazının ana fikri bu. Bu yazı onun için çıktı. Yabancılara yasaklı meslekleri, işte bu yine dediğim gibi diş hekimliği, avukatlık, özel güvenlik gibi böyle bir çerçeve var. Bu herkesi de kapsamıyor zaten. Onlar bütün bu şartları tamamlarsalar o zaman çalışma izni veririm diyor. Niye? Türkler yapıyor bu işleri ama siz de yapabilirsiniz. Size ayrı tutuyorum diyor. Bütün yabancılar için çıkartılmış bir yazı değil. Nereye geliyoruz? Bütün yabancılar çalışma izini almak zorunda.